Birazdan kahvaltıda yiyeceğiz. Yapan yiyen herkese afiyet olsun. Kanalımızdan sevgiler. Esra'nın Çiftliği kanalı. Üstüne çevirmiştik. Alt tarafı da kızarsın diye. Şu anda alt tarafı da kızarıyor. Arkası nar gibi kızardı. Şimdi arkasını önüne çeviriyoruz. Çok güzel Esra. Şimdi ne yapacağız? Ne kadar daha duracak bu?
Aslında pişmiş gözüküyor ama
Arkadaşlar merhaba. Esra köy ekmeği yapımına başladı. Bahçemizde sobamız yanıyor. Ekmeğimizi kuzine fırında pişireceğiz. Esra şimdi unu elemekle başladı işe. Esra, bu ekmekte kullandığımız un nasıl bir un?
normal un, biraz da tam buğday unu karışık. Değirmenden alıyoruz, köyün değirmeninden.
Evet, bizim değirmenden yaptırıyoruz.
Evet.
Hakiki ekmeklik doğal un.
Unumuzu güzelce eledikten sonra ortasını açıyoruz. Maya koyacağız. Maya çok az. Yani bir tatlı kaşığı civarı ben kullanıyorum. Daha bile az hatta, silme. Çünkü çok maya zararlı. Tadını bozuyor. Zaten un güzel. Kendi kendine de kabarabiliyor. Tuz koyuyoruz. Az tuzlu, çok tuzlu. Bütün malzemeleri karıştıracağız. Tuzunu kendimize göre ayarlayacağız. İşte tuzunu az çok istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ama mayayı az kullanın. Her türlü maya kullanabilirsiniz. Ekşi maya.
Unumuzun özelliği neydi Esra?
Tam buğday unu, karışık un kullanıyorum. Daha lezzetli esmer bir ekmek olacak.
Değirmenden, köydeki değirmenden aldığımız un.
Tabii köydeki değirmenden aldık. İçine de su, ılıtılmış su. Yani yaklaşık 35 derece falan bir su kullandım. Çünkü hava soğuk, daha iyi mayaya gelebilmesi için. Biraz
Esra, kaç kilo un kullanıyoruz buna? Ne kadar bir ekmek olacak bu?
yaklaşık 2 kilo. Yani tepsinin büyüklüğüne göre ben tepside pişireceğim. Şimdi önce
Kuzine fırında pişireceğiz, odun fırınımızda.
aynen o lezzet oradan geliyor zaten. Odun fırınında pişmesi. Mis gibi odun ateşinde. Odunun kokusunu alarak pişiyor. Daha lezzetli oluyor elektrikli fırından ve ağır ağır pişecek. Yani yaklaşık bir saatte. Önce harlı ateşte, sonra kısık ateşte. Bu dışarıdaki satılan ekmeklerden biraz daha sert bir hamur olması gerekiyor. Sıkı bir ekmek olacak tam buğday. Kestiğimiz zaman böyle sıkı bir tam buğdaylı ekmek olacak. Özlü bir ekmek olacak. Amacımız o zaten. Az mayalı, daha sağlıklı.
Güzelce yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakacağız. Yaklaşık 3-4 saat.
Yani akşam üzeri yapacağız bunu.
Tabii akşam olacak bu. Şimdi sabah 11, öğleye geliyor 11. 3-4 saat mayalanacak. Ondan sonra bir ikinci aşaması daha var, onu da göstereceğim. O çok önemli. Yani ilk mayayla pişirmiyoruz. İkinci tepsi mayası yapacağız. Tekrar yoğuracağız ikinci kez. İçindeki gazları çıkartacağız. Bu daha sağlıklı oluyor. Tepside mayalandıktan sonra en son fırına vereceğiz.
Evet. Esra, masada rahat yoğurabiliyor musun? Aşağıya alıp da mı yoğuracaksın daha sonra?
Yok, yani şu an iyi gidiyor bakalım. Biraz sert olduğu için hamur tabii biraz zor ama
Sen cıvık hamur yapmıyorsun o zaman. Sert bir hamur tutuyorsun.
tabii cıvık hamur dışarıda o yenilen beyaz ekmekler var ya, puf puf. Onlar gibi bir şey olmasını istemiyorum ben. Daha özlü, sert, böyle kahvaltıda
Evet, bu özlü bir ekmek olacak. Sert ekmek.
sert ekmek, evet. Yani bu köylerde anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı böyle zor kesilen sert, bir o kadar da lezzetli.
Bunun dayanma süresi nasıl? Nasıl dayanıyor?
Uzun süre dayanıyor. Yani bir ayda dursa bozulma, küflenme yok. Hatta durdukça güzelleşiyor.
Dolapta mı saklıyorsun bunu?
Yani benim evim sıcak olduğu için dolaba koyuyorum ama kışın tabii gerek yok dolaba koymaya. Serin bir yerde, güneş görmeyen bir yerde muhafaza edersek o uzun bir süre yiyebiliriz. Zaten uzun bir süre dayanmıyor, beklemiyor. Hemen bitiyor çünkü.
<laughs> Evet, çok seviyoruz çünkü.
Aynen.
Bilhassa kahvaltılarda.
Biz bu ekmeği kahvaltıda yiyoruz sadece, hemen bitmesin diye. Her köye geldiğimizde yaptığımız, özellikle soba yanarken kışın. Evet, biraz bilek gücü istiyor. Ben de solağım. Solak solak yapıyorum. Birçok kez yaptım. Bazen de başarısız oldum ilk başlarda tabii öğrenene kadar.
Ama artık ayarı tutturdun. Başarısız olmak yok.
Evet, bazen mayası taştı.
Tekerlek gibi ekmekler oluyor.
Bazen mayaya gelmedi.
Ama o çok sıcaklarda oluyordu.
<laughs>
Hava da sıcak olunca.
Evet. Ondan sonra yani çok çok maya koymanın bir anlamı yok. Zaten göreceksiniz o yumuşuyor, şişiyor, mayalanıyor. Az bir maya işimizi görüyor. Renginden de anlaşıldığı üzere hamurun rengi biraz koyu. Beyaz bir hamur değil. Çok buğday kullanmamak lazım. O zaman hiç pişmez. Kıvamında Yarı yarıya karışık yaptık. Biz tam buğday unu ve normal unu yarı yarıya karıştık.
Evet. Öyle çok lezzetli oluyor zaten.
Zaten onu bizim şeyde değirmende karıştırıp da veriyorlar. Onlar ayarını biliyor. Ama değirmene gidemediğim zaman marketlerden aldığım beyaz un ya da ayrıyeten satılan tam buğday unu karıştırıyorum. Bire yarım ölçü, 1 kilo beyaz un, yarım kilo tam buğday unu karıştırıyorum. O şekilde de oluyor.
Esra yorulduysan ben devralayım diyeceğim ama <laughs> benim de elime yakışmaz, yapamam ben.
Yok. Sen artık una hamura girmek istersen senin işlerin belli, bahçe, soba.
<laughs> Aynen doğru.
<laughs> Sen onlarla yetin.
Sabah odunluktan bayağı odun çıkardım.
Yemek, temizlik benim işim.
İstifledim. Öyle ama burada rahat oluyor ya. Düz ayak olduğu için apartman dairelerine benzemiyor. Rahat rahat her istediğimizi yapıyoruz.
Aynen. Bu şehir hayatının karmaşasından 2 gün olsa kaçıyoruz, biraz kafa dinliyoruz, sakin. Köy ortamının huzurunu hissederek
Evet, en önemlisi de o zaten.
yaşamak güzel.
Kafamız rahat oluyor burada.
2 gün yetiyor ama.
Ama tabii yine uzun tatillerde daha uzun sürelerde kalıyoruz da bu okuldan dolayı hafta sonları genelde geliyoruz kışın.
Kışın ben daha çok seviyorum burasını. Çünkü hava güzel, üşümüyorsun, soban yanıyor. Yazın çok sıcak, buranın sıcağı çok sıcak. Sürekli klima yapmak zorundasın. İçeri kapanıyorsun. Kışın daha keyifli bence. Soban yanıyor.
Evet.
Dışarısı da o kadar soğuk olmuyor zaten.
Yazın daha çok iş var burada. İş bitmediği için yazın biraz zorlu geçiyor. Havalar da sıcak olunca.
Ne kadar hamurumuzu çok yoğurursak o kadar güzel bir maya olur. Ekmeğimiz o kadar lezzetli olur.
Bayağı sert bir hamur oldu ama ben görüyorum bazı yapanlarda da hamurları daha yumuşak tutuyor onlar.
Bu tam buğdayda biraz sert olması tercihe kalmış tabii. Sen daha yumuşak bir ekmek seviyorsan biraz daha cıvık yapabilirsin.
Ama ekmek pişince hiç yani öyle bir şey, ters bir durum yok yani. Çok harika. Kesimi çok güzel, yemesi çok iyi. İçerisi göz göz oluyor.
Pişince göreceğiz inşallah bu sefer de. Mahcup etmez bize.
Yok, bence etmez. Dün gece çok yağmur yağdı şiddetli. Şimdi sakinledi hava. Rüzgar da esmiyor. Pırıl pırıl bir hava var.
Evet, şimdi hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra bunu güzelce saracağız, sarmalayacağız. Bebek gibi adeta üşütmeden evin en kuytu köşesinde bekleteceğiz. Soğumasın. O sıcaklığıyla mayalanma gerçekleşsin. Şimdilik bu kadar. 3-4 saat sonra ikinci aşamada tekrar görüşürüz.
Görüşürüz Esra. Teşekkürler. Esra yukarıda gücünü alamadı. <laughs> Aşağıya indirdi hamuru. Var gücüyle yoğurmaya devam. Yoğurma işlemimiz tamam. Üzerine bezle örtüp dinlenmeyi bırakacağız hamurumuzu. Evet Esra, şimdi hamuru sarma vakti diyorsun.
Şimdi üzerine böyle naylon gibi bir şey kapatıyorum çünkü beze yapışmasın diye kabarıyor. Altına bir sofra bezi seriyoruz. Hamurumuzu üşütmemek amaç.
Bu şekilde mayaya gelecek.
Yani bu şekilde evet mayaya gelecek.
Evet Esra, ekmeğimizin hamuru
Evet. Bismillah diyelim. Ekmeğimizi açalım. 3-4 saat oldu. 4 saat oldu. Hamurumuzu açtık.
kaç saat geçti aradan?
4 saat geçti. 11'de yapmıştık. Şu an saat 3. Yani istediğimiz ölçüde kabarmış. İkinci zaten mayalama şeyine geçeceğiz. Bu kadar mayalanması yeter bizim için. Burada en önemli şey, ben bu çözümü geliştirdim sürekli yapa yapa. Çünkü yapışıyor. Bunu tepsiye alması kolay olsun diye. Yine başka bir kabın içerisine bez yerleştiriyorum. Yapışmayan bir bez. Ondan sonra içine bol unla unluyoruz ki ikinci mayalamada ekmeğimiz tekrar kabaracaktır. İyicene yumuşayacaktır. Bir de artık ellemeyeceğiz. Şeklini bozmayacağız çünkü. Böyle yuvarlak bir şekil olsun diye bunun içine koyacağız. Bol un koyarsak beze yapışmasını önleriz. Daha rahat çıkar.
Şimdi hamurumuzun ikinci yoğurma işlemine geçiyoruz. Zaten ne kadar evet yumuşamış, sakız gibi olmuş, sakız kıvamına gelmiş.
Gazını mı çıkarıyorsun?
Hamurumuz şu an içindeki o zararlı gazı çıkartıyoruz. Cırt cırt sesler duyabilirsiniz. Bu aşamada ekmeğimizi tekrar yoğurup ikinci mayalamayı yapacağız. Bunda birincideki kadar çok yoğurmaya gerek yok. İçindeki gaz çıksa, yuvarlak bir şekil alsa yeter bizim için.
Ondan sonra ikinci mayalama ne kadar duracak artık?
Artık ikinci mayalamayı yani o odanın sıcaklığına göre 2 saatte de, bazen 1 saatte de olabiliyor. Çok sıcak bir ortamsa 1,5 saat. Bazen serin bir ortamsa yine 2-3 saat oluyor. Kabarmasına bakacağız. Kabardığı anda tepsiye alıp
O zaman sobayı da harlatmamız gerekiyor herhalde.
tabii sobayı da ayarlayacağız.
Alevlendirelim iyice.
Evet.
Şu anda sobamız orta hararette yanıyor.
Sobayı harlatıp kabuk tutmasını sağlayacağız. Ekmeğimiz kabuk tuttuktan sonra için için pişecek. İçi pişecek yavaş yavaş. Önce dışı kabuklanacak. Sonra içi pişecek. Yani şu şekilde artık oldu. Bunu güzel bir şekilde unlayalım her tarafına. Yapışmasın diye. Sonra bu unlar ekmeğimizin üzerinde kalıyor. Sorun değil. Piştikten sonra ekmeğimizi hızlı bir şekilde çırparsak bunlar gidiyor. Herhangi bir sorun olmuyor. Yapışmasından iyidir. Böyle beze koymadan yapıyordum önceden. Pişerken tepsiye yapışıp kalıyordu. Bazen kolay çıkıyordu, bazen çıkmıyordu. Ekmeğim keserken şekli bozuluyordu. Hiç hoş olmuyordu yemesi. Bu yöntemi buldum. Çok rahat ve pratik. Sizin de aklınızda bulunsun. Siz de geliştirebilirsiniz tabii. Daha farklı yöntemleriniz varsa benimle paylaşın.
Hamur yatağına oturdu.
Evet, bundan korkmayalım.
Görüntüsü güzel oldu Esra.
Bakalım. Şimdi bu böyle bu tabağın üstüne kadar kabardı mı yeterli olacak bizim için.
Yine ağzını kapatacağız bunun.
Yine ağzını kapatacağız, evet. Bezimize şu şekilde. Yapışmıyor bir bez. Çok rahat. Bunu tekrar mayalandırmaya bırakıyoruz.
O zaman bir saat sonra tekrar.
Bir saat sonra inşallah pişirme aşamasında görüşürüz.
Sobamızı harladık. Kuzinemizin fırın kısmını ısıtıyoruz.
Son kez mayalanmış ekmeğimizi açıp tepsiye alacağız. Nasıl? Son mayası olmuş herhalde. Bayağı kabarmış.
Evet. Olmuş. Şimdi bunu çok rahat bir şekilde tepsimize alacağız.
Çok iyi. Kuzinemizin fırında da iyice ısındı. Harlı sobada kuzineye sürüyoruz. Evet, bir kontrol yapalım. Oo, Esra kabarmaya başlamış.
Hafif kızarıyor. Böyle çevire çevire pişireceğiz tabii bu. Fırın olduğu için, kuzine olduğu için her tarafından eşit pişirmiyor. Biz çevirerek pişireceğiz.
Ekmeğin altını üstüne çevirmiştik. Alt tarafı da kızarsın diye. Şu anda alt tarafı da kızarıyor. Arkası nar gibi kızardı. Şimdi arkasını önüne sürüyoruz. Çok güzel Esra. Şimdi ne yapacağız? Ne kadar daha duracak bu?
Aslında pişmiş gözüküyor ama içi biraz daha böyle şey olduğu için, tam buğday olduğu için nemli kalmaması için böyle tutacağız bir süre daha. Bir 15 dakika falan.
Sobayı her tarafını kapatalım kendi sıcaklığıyla. Bir 15 dakika kadar kalsın.
Evet, kendi sıcak. İçini çeksin hamur.
Yani sabah 11.30'da Esra hamuru yoğurmaya başlamıştın. Dinlenmesi ve sobaya atıp çıkması yaklaşık saat 7.30 oldu akşam.
Ve zahmetli bir iş.
7,5-8 saatlik bir zahmetli uğraş. Evet Esra. Herhalde pişti.
Nihayet ekmeğimiz pişti.
Oo, çok güzel görünüyor. Harika olmuş. Piştiğini nasıl anlıyorsun Esra? Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi bıçakla kek gibi bakacağız. Evet.
Nasıl durum?
Pişmiş.
Harika. Şimdi ne yapacağız?
Bir süre sıcaklığı geçene kadar burada bekleteceğiz. Biraz soğuyunca sofra bezine sarıp sabahleyin yemek için hazır olacak.
Nihayet bir ekmek yapımının daha sonuna geldik. Meşakkatli, zor bir işti. Ama her şeye değdi. Bizim gibi yapıp yiyen arkadaşlara afiyet olsun. Selamlar, teşekkürler izlediğiniz için.
Evet, dün akşam pişirdiğimiz ekmeği sabah kahvaltısı için Esra kesiyor. Nasıl Esra?
Harika.
Yumuşak mı?
Yumuşak, evet.
Bastır bakalım üzerine. Evet, gerçekten yumuşak. Hadi bakalım. Kesimi yapalım. Kahvaltıda yiyelim. Evet, gerçekten esmer bir ekmek olmuş. Bakar mısınız? Yumuşaklığa ve göz göz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz bu şekilde. Birazdan kahvaltıda yiyeceğiz. Yapan yiyen herkese afiyet olsun. Kanalımızdan sevgiler. Esra'nın Çiftliği kanalı. Abone olursanız, beğenirseniz çok seviniriz. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kuzine fırında köy ekmeği yapacağız. Esra malzemeleri hazırlıyor. Şimdi unumuzu hamur haline getirip mayalamaya.